Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün evdeyiz, damdayız. Bugün kuşumuzu havalandıracağız, güneşlendireceğiz. Ee, ortalama bir haftadır falan da karışmaya bırakıyoruz. Bir hayli eksiğimiz de var. Bir hayli kuş da tuttuk. Eksiklerimizden e, bazılarını bulduk, aldık. Sıkıntı yok. Biz tutulan kuşumuza hak veririz. Bizim hatamız oldu. Bir alt kuşu biraz erken bıraktık bir nevi. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi şu kuşumuz dün akşam karışmada tuttuk arkadaşlar bunu. Bizi de bayağı bir uğraştırdı. Böyle kafası aklı bir kara posta. Ayağında sahibinin numarası, mührü var. Çok güzel fizikli bir kuş. Bizi de bayağı bir uğraştırdı, onu söyleyeyim. En sonunda yakaladık. Şimdi sahibi bize ulaştı. Dedi ki hani kuşumu dedi hakkıyla verirseniz dedi geri alırım dedi. Sıkıntı yok dedi. Kuş sahibine yakışır. Şimdi biz kuşunu bırakacağız abinin. Bırakırken de size bir video çekeceğiz. En azından dedik içerik olsun. Hadi bakalım. Öyle tripodumuzu ayarladık. Şimdi kuşumuzu bırakacağız.
Oynamak istiyorum.
Dur kızım, dokunma buna.
Ben takımlarla oynamak istiyorum. Tuttun mu? Baba.
Evet, abimizin kuşu burada. Şöyle göstereyim. Ayağında şöyle sarı siyah kırmızı cezaevi işlemesi var.
Kırmızı, kırmızı tutayım mı?
Diğer ayağında da ismi yazıyor. Kuşumuzu bırakıyoruz. Çekil kızım. Ah, mal gidiyor mal.
Ayak kırmızı bıraktı.
Evine gitsin diye bıraktık kızım. Vallahi çarşı tarafına doğru gidiyor ama inşallah yönünü bulur. Biraz ters tarafa gidiyor şu anda. Kuş aşağının kuşu.
Baba, baba, ama aşağı inelim.
Çarşıya doğru gitti. <laughs> İnşallah sahibini bulur. Biz sahibini arayalım, haber verelim. Veya videomuzu bitirelim, sahibini ondan sonra ararız. Şimdi çitlilerimizi açacağız. Ee, yerde biraz yem kalmış, onu yesinler. Postalarımız şöyle, iki gündür kırk bıraktık arkadaşlar. Ee, ilk gün hiç eksiğimiz yoktu. Üç tane yakaladık. Bir tanesini yine sahibine vermiştik. Şimdi iki tane burada var. Bir tanesi şöyle duruyor. Bunlar da aynı damın kuşu muhtemelen, ayağındakiler mavi. Karışmadan kalanlar. Efendim kızım?
Baba, ses inelim. Baba.
Aşağı inelim, sıkıldım.
Tamam. Evet, çiftliğimizi açtık. Çiftliğimiz biraz yerde yemimiz kalmış. Dün yere atmıştık kuşları. Normalde yere atmıyoruz. Çiftlilerimiz güzelce yemlerini yesinler. Yeni yumurtlayanlar var. Yeni yavru çıkaranlar var. Yavruların yeni yeni uçanlar, konargaya kalkanlar, gezenler var. Kanatlar uzayanlar var. Kırpacak olduklarımız var. Erkeklerden, dişilerden. İki tane karışma tutsağı kaldı. Onların da sahibini biliyoruz. Alırsa veririz, sıkıntı yok. Almazlarsa duruyor. Ee, altı taneydi arkadaşlar. üç dört gündür bırakıyorduk. Hatta altı mıydı? yedi idi herhalde. Bizim de işte alt kuşumuzdan tutuldu ilk gün dört tane. Alt kuşu biraz erken bıraktık. Kuş gitti ummana karıştı. Allah var, videosunu çekmedik. Keşke de çekseydik. Güzel olurdu. İkinci günde iki tanemiz tutuldu. Onlar da koltuğa tutuldu. Yani maşallah kuşumuz gidiyor, çalışıyor, geliyor, zehir gibi geliyor, koltuğa tutuluyor. O da çok enteresan bir durum. Bir şey diyemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani tecrübesiz kuş. Biz de tecrübesiz, kuş da tecrübesiz. Baksana etrafta kuş dolanıyor, geziniyor. İnşallah dayının kuşu gider. Dayı kuşuna iyi güveniyordu. Gelir diyordu ama kuş ters tarafa gitti. İyi ki video çektik. <laughs> Bakalım hayırlısı. Çiftlilerimiz yavrular çoğalınca şimdi bu yavruları inşallah karşıya alacağız. Allah'ın izniyle. Daha erken daha. Biraz daha dursunlar, acelesi yok. Ha, kim ne derse desin değerli arkadaşlar, kuş sahibine yakışır. Her zaman ee, ben bunun kanısındayım. Kimsenin kuşunu saklamadım bu zamana kadar. Zaten herkesin kuşunu ya videoda gösteriyorum ya fotoğrafını çekiyorum, internete atıyorum. Çoğunluk paylaşmıyorum internette de, genelde YouTube'da videosunu çekiyorum yani. Gösteriyorum şunları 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 tuttuk diye. Sahipleri de yani görüyorsa bize ulaşıyor. İsteyenler olursa da hakkıyla veriyoruz. Yani kuşun hakkı, aa bak az önceki kuşa şöyle söyleyeyim. Biz kendi tutsaklarımızı üç yüz elli liradan aldık. Kendi kuşlarımızı yakalananları alacağız daha doğrusu, henüz almadık. Öyle anlaştık. Ama bak ben sahibini üç yüz liraya verdim. Yani bir şey değil. Yani yem parası bile değil. yirmi beş kilo yem parası bile değil. Çok da güzel kuştu. Allah var, kaç kişi aradı bize ver, bize ver, bize ver diye. Dedim yok kardeş, kuş öncelik sahibinin sahibine yakışır dedik. Sahibi bizi aradı, ulaştı. Kuşu sahibine Hatta ben dün akşam dedim özellikle şeyin orada e, inceden durmuşun orada oturuyorduk. Aradı. Dedim böyle bir inceden durmuşun oradayım, damda değilim dedim. Tamam geliyorum dedi. Allah var, geldi. Oturduk. Dedim eve geçeceğim, gidelim elden vereyim dedim. Yok dedi, sen bırak benim kuşum gelir dedi. Sabah bırak dedi. Bıraktık. Kuşuna güveniyor, inşallah gider. Ters tarafa gitti ama işte kuş aşağı gidecekti. Bu tarafa gitmesi lazımdı. Kuş ters istikamete gitti. Bayağı ters istikamete gitti. Çarşıya gitti. Bakalım inşallah hayırlısıyla gider. <clears throat> İyi, Allah'a şükür kara dervişlerimiz yumurtada arkadaşlar. Dişiyi değiştirdik biliyorsunuz. Dişi yumurtlamıyordu. Sıkıntı vardı dişide. Ee, genç bir dişi koyduk. O dişi de bir hayli gençti. Daha hiç tecrübesi yoktu, yumurta tecrübesi. Yumurtlamış çok şükür. Şimdi yumurtada yatıyor Allah'a şükür. Kara keşfimiz de biraz kendine gelmiş. Bayağı bir keyifsiz o kuş. Tutulan kuşlarımızın üç tanesi çok genç kuşlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani kuş daha henüz bir yaşında olmayan kuşlar. Dediğim gibi yani bizim hatamız. Biz karışmaya salladık. Sıkıntı yok. Biz de tecrübe kazanmış olduk. Kuş da tecrübe kazanmış oldu. Kuş tutulur. Allah var, arkadaşlar vermek istemiyorlardı. Birkaç tane kıramadığımız adam dahil oldu, araya girdi. Ondan dolayı kuşumuzu alacağız bir aksilik olmazsa. Bakalım sarı milomansımızdan soracak maşallah, şu an çok güzel görünüyor. Aa, böyle konargaya kalkıyorlar, Allah esirgesin. Etrafı işte konarga altının da çitlisinin böyle bir güzelliği var. Ee, çok şükür yavru kuş kaybolmuyor. Niye kaybolmuyor? Şimdi konargada altında çıktığı için hayvan biraz kendine gelince ne yapıyor? Konargaya çıkıyor, oraya çıkıyor, buraya çıkıyor, etrafı görüyor, evini biliyor. Kaybolursa zaten sen sıkıştırdığın zaman kayboluyor. Çok üstüne gittiğin zaman kayboluyor. O şekilde de çok kuş kaybettik. Onun da acı tecrübesini yaşadık. Yani bizim tecrübelerimiz hep böyle acı tecrübe oldu. Onun da acı tecrübesini yaşadık. O yüzden bu sene daha temkinli olacağız. Daha dikkat edeceğiz.
Dişilerimizi de belki bugün havalandırırız. Duruma göre bir bakalım. Kara güllümüzü verdik. Kara güllümüzü, uçan kara güllümüzü verdik arkadaşlar. Çok hantal kalıyordu kuşta. Harlıyordu. Kara güllümüzü verdik. Dişisini de verdik. Dişisini de Antakya'ya göndereceğiz. Bir aksilik olmazsa. Lan bu tripod bugün niye durmuyor ya? Geçen ihalede bir tanesi düşürdü bu tripodu. İhale videosu çekerken. Ondan sonra ayağında bir bozukluk oldu. Lan arkadaş. Ne diyeceksin? Millete de bir şey diyemiyorsun ki. Yani oraya takımların üstüne koyduk. Başka düzgün bir yer bulamadık. O da nasıl ettiyse takımları bir çekti. Düşüyordu. Yakaladım ama biraz ayağında sıkıntı oldu. Maşallah yavrular. Ha. Ne oluyor lan? Gökeşir arkadaşlar. Şu gök kanat beyaz kalemlilerin şu yavrusu. Nerede onun babası? Babası beyaz kalemli, annesi beyaz çakmaklı. <clears throat> Böyle verdi. Gök kanat verdi. Demek ki neslinde varmış. Sıkıntı yok. Ben gök kanat severim. Diğer yavrularımız da burada. Allah esirgesin. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Hava güzel güneşli diye de ilerleyen zamanlarda çıkartmayacağım. Bir de sizden şöyle bir tavsiyede bulunmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani videoda yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Şimdi gördüğünüz gibi bizim konarganın ön tarafı, kapılar e, ön tarafı genel anlamda tel. E, şimdi malum kış geliyor biliyorsunuz. Havalar soğuyacak, don olacak. Şimdi ben biliyorum normalde kuşta ilik yok güvercinde. Donma, e, üşüme yapmaz. Çok ufaksa, yavruysa donuyor. Yani annesi babası üstüne yatmazsa haricinde bir sıkıntı olmuyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu yavru kümesine ya da buraya herhangi bir şekilde bir muşambayla, bir çadırla kapatmam gerekir mi? Kapatsam daha iyi olur mu? Ya da hiç gerek yok. E, kapatsan da kapatmasan da bir değişiklik olmaz diyor musunuz? Onu bir yorumlarda belirtirseniz ona göre bir istişare yapalım. Şunları da biraz yem atayım bu hayvanlar. Ee, bir şey yem yesin, midesini tutsun. Şöyle tripodu indireyim biraz. Heh.
Şimdi ben normalde çiftlilere günde bir öğün yem veriyorum. Ee, sağlam veriyorum. Akşamdan akşama. Ama sabahları da şimdi ufak yavrular olduğu için midelerini tutsun diye şöyle biraz yem atıyorum arkadaşlar. Ya da biraz yem koyuyorum önlerine. Bugün de size bir görsel olsun dedik. Bugün zaten gündüz uçanlarımızı bırakacağız. Elvanlarımızı. Elvanımız da çok yokmuş ya. Ben şöyle bir baktım da yani maşallah bizim ağırlık postaymış uçanlarımız. Elvanımız da fazla yokmuş. Baştan karaların yumurtasını sürmüştük. Hangilerine sürdük? Beyaz kalemlilere sürdük. Beyaz kalemlerin ikinci yumurtasını attık. İlk yumurtasını işaret koyduk. Baştan karaları sürdük. Hatta bir konak altına bir girelim bakalım ya yavrularda nedir durum. Şöyle bir de orayı gezelim bir bakalım. Ne var ne çok. Haydi bismillah. Bak orada bir tane var. Bir bakalım oradakine. Aha. Evet, ne vermiş? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Herhalde mor. Evet, mor çakmaklı olabilir. Mor çubuklu olabilir. Mor alaca olabilir. Daha tam belli değil. Ama baksana hayvanın kursağı boş da. Evet, hayvanın kursağı boş, hayvan aç. Çiftlere biraz yem verelim. Evet, şurada bakın beyaz kalemlerin yumurtası var. Hemen bir işaret atalım ona. Kalemimiz burada. Şöyle isotlu kalemimiz var. Heh. İsotlu kalemle işaretimizi koyuyoruz böyle. İlk yumurtaya. Evet, devam edelim. Şurada bir şey var mı? Sanırım yok. Burada yok. Evet, burada kara dervişali yatıyor. Burada beyaz kalemliler yatıyor.
Şurada bir yavru vardı geçen gün. Bir dakika. Şöyle koyayım şunu. Evet, burada küçük bayağı. Annesinin altında yatıyor. Tek yavru. Şuradaki yumurtalar çıktı mı acaba? Yok daha. Şurada bir yumurta var, annesinin altında yatıyor bir yavru. Şurada da yumurta var. <clears throat> Daha ufak yavrular. Daha ne oldukları tam belli değil. Ama dediğim gibi bu çitlilere biraz yem verelim biz. Yavrular aç çünkü belli. Şunu koyalım. En azından şu mor çakmaklı yesin gitsin kussun hayvana. Yavrunun ağzı boş. Yani kursağı bayağı bir boş. Olmazsa ona biraz vitamin de takviye edelim o hayvana. Şundan arkadaşlar. Omega Powerball diye bir vitamin. Bunu Durmuş'tan aldım. İnceden Durmuş'tan. Bu yavrunun ağzına üç tane atman yeterli diyor sağ olsun. Bundan atalım, o hayvanı biraz besleyelim o hayvan. Kursağı boş gördüm. Normalde öyle olmaması lazım. Akşamdan doyurmadım. Ne yaptı bu çitli? İnşallah bakarsınız oğlum. Bana baktırmak zorunda kalmazsınız. Yavruya bakmayan çitliyi hiç sevmem. Hemen bozarım. Hemen satarım. Hiç acımam yani. Zaten yavruya erkek bakar ağırlıklı biliyorsunuz. Erkeğin de bizim uçanımız kanadı kırıldı diye sarı kalemliyle çit ettik erkeği. Bakacağız. Çakmaklı yem yemiyor ki. Dur bakayım gidiyor içeri doğru. Dur bakayım yavruya doğru gidiyor. Hadi inşallah suyunu da içerse hayvanla beslerse güzel. Bakın oğlum bakın yavrularınıza bakın. Bak geri geliyor. Aa, ben anlamıyorum. Bu çitle zaten kavga dövüş peşinde bizim çitliler erkekleri. Acayip kıl oluyor. Oğlum yavrunuza bakın sana ya. Evinizi geçindirirsene ne demek. Ne gerek var yani kavgaya dövüşe. Hıra göre pisliğe. Şunların hepsi bizim yavrular maşallah. Şöyle kanat çırpanlar.
Aha, keşbırak kuyruk gidiyor lan. Onu onu anladım. Bak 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 bak. Şu höylan gibi ha. Aa. Oo, kafasının üstüne kondu. Demek ki oranın kuşuymuş. Belki dün geceden kalma olabilir. Aynen. Dün geceden kalma olabilir. Geldi kondu. Ha bak şunlar da kavga ediyor. Bir dünya yer var. Gidiyorlar orası için kavga ediyorlar. Lizler de yumurtlamadı. Karakeçili postalar da yumurtlamadı bunun yüzünden. Lan git yavrunu besle yavrunu. Hayvan herif. Bu sene bu çitlilerle devam ama önümüzdeki sene Allah'ın izniyle arkadaşlar kafaya koydum. Buradan iki çitli kalacak. Belki beyaz kalemlerle lizler kalır veya lizlerle karadervişaliler kalır. Duruma göre bilmiyorum. Emin değilim. Önümüzdeki sene e, ama dediğim gibi bir çift Ardioza, bir çift Rubella, e, çakmaklı kırposta bir çift. E, bir çift kırmızı mülomans kuyruğu beyaz. İnşallah bir çift de İspanyol koyacağım. beş. iki çift de bizim yedi çiftli. Önümüzdeki sezon onu geçmeyeceğim. E, bu sezon on dört tane. Onu geçmeyeceğiz dedik. Yine on dört oldu. Hatta on beş, on altı, on yediyi gördü. Düşürdük. Hayırlısı bakalım. Görüşmek üzere.